Bu mali taraftaki paketin bu hikayenin çok küçük bir parçası olduğunu, şimdilik hani bakıldığını ama çok da fazla bir şey ifade etmediğini düşünüyorum.
Tabii önemli bedel ortaya çıkıyor. Yani bu rezervler de bedavaya toplanmıyor.
Bu saatten sonra alınacak önlemler konusunda acaba gerçekten yapılabilecekler var mı yoksa hala belirli riskler var mı? E, o konuda da benim aslında kafamda bir sürü soru işareti var, özellikle de
iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan bu yana Merkez Bankası rezervleri üstünde ne söylediysek aslında onun geri çevrildiği bir beş altı hafta geçirdik. Pusula programında sevgili Ömer'le beraber tekrar karşınızdayız. Ömer, geçen hafta Sayın Mehmet Şimşek tasarruf tedbirleri paketini açıkladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısıyla beraber. Önce oradan başlayalım istiyorum. Nasıl buldun? Hem rakamsal olarak hem de işin psikolojisi açısından değerlendirmeni rica edeceğim.
Rakamsal olarak bir şey açıklanmadığı için rakamsal olarak bir şey bulamadım. Rakamları birazcık araştırıp oradan ne olabileceği konusunda bir takım çıkarsamalarda bulundum. Yaklaşık yüz yüz elli milyar T L'lik bir tasarruf yapılacak gibi görünüyor.
Evet.
on bir nokta bir trilyonluk bütçenin yüz milyar yüz elli milyar civarında yapacağı tasarrufun e, açıkçası büyüklük olarak çok fazla etkisinin olmadığını düşünüyorum. Ama tabii bunun sonrasında yapılacaklar konusunda da bir takım temenniler, istekler, açıklamalar var. Kerim, senin de çok iyi hatırlayacağın gibi o dönemleri yaşadığımız için çok net olarak biliyoruz. E, iki bin bir e, kriz döneminde onun e, öncesinde, daha doğrusu sonrasında on beş güne on beş yasa diye bir Kemal Derviş'le birlikte bir süreç vardı.
Doğru.
O on beş güne on beş yasada bir takım şeyler teminat altına alınıp iktidarın e, özellikle harcama kalemleri tarafında zapturapt altına alınması ve bu konuyla ilgili keyfiyetlerin ortadan kaldırılması amaçlanıyor. Aynı zamanda da e, gelirler tarafında kamunun donanımlı bir hale getirilmesi amaçlanıyordu ki gelen hangi iktidar olursa olsun yasalarla, bu yasalara uyma şeyiyle birlikte, verdiği taahhüdü, taahhüdüyle birlikte maliye politikasında gerçek anlamda bir adım atılmış ve e, enflasyon sorununu çözmek amacıyla da özellikle alınmış önlem olması.
Doğru.
Şimdi ben bu konuyla ilgili e, eksik olan kısımları kafamda toparladığım zaman belli başlı noktaları şöyle görüyorum. Bu açıklanmış olan tedbirler içerisinde kamu ihale yasası ile ilgili hiçbir şey yok. Siyasi etik yasası ile ilgili herhangi bir madde yok. Yasa yerine kararnamelerle bu işi devam ettirmeye çalışıyoruz. Bunu kim kontrol edecek? Cezası ne olacak? Uymayanlara ceza nasıl verilecek? Siyasetin finansmanının şeffaflığı nasıl olacak? Belki daha da önemlisi, bunların hepsinin tepesine koyabiliriz. Biliyorsun iki bin on üç yılına gelene kadar biz mali kural diye bir şey konuşuyorduk. Mecliste, meclise kadar geldi fakat Plan Bütçe Komisyonu'ndan geçtikten sonra mecliste bir anda ne olduysa mali kural geçmedi. Evet. O nedenle Ben burada temenniler olarak yazılmış olan hikayenin bir parçası niteliğinde görüyorum bu tasarruf tedbirlerini. Biz hala işimizi para politikasıyla sürdürmeye çalışıyoruz. Para politikasıyla belirli bir yere kadar sürdürdük, getirdik. Hikaye var. Ben bu hikayeye de katıldığım diğer programlarda da söylüyorum. Ethos, patos, logos diye.
Evet.
Ethos, hani bu işin hakikaten kredibilitesi anlamında bunu söyleyen kişiler. Daha önceki programlarda sen de söylüyordun. Üç kişi üzerinden dönüyor.
Doğru.
Diğer tarafta çok kurumlar anlamında, kurumların sağlamlığı, kurumların liyakatli kadrolarla donanımlılığı anlamında çok fazla bir elde tutulabilen herhangi bir şey yok. Zira TÜİK bu işin neresinde? Rakamların namusu anlamında. B D D K bu işin neresinde ve B D D K nasıl bir çerçeve çizecek? S P K keza aynı şekilde. Böyle bir yapıyla birlikte ben açıkçası mali kural tarafında olmayan ama aynı zamanda bu ethos dediğimiz Mehmet Şimşek'in, aynı zamanda Cevdet Akçay'ın ve Fatih Karahan'ın ortaya koymuş olduğu kredibilitenin belirli bir hikayeyle, ki o hikayede enflasyon önümüzdeki süreçte baz etkisi dolayısıyla Haziran ayından itibaren düşmeye başlayacak. Doğru. Konuşuruz beklentiler olarak ve aynı zamanda da bunu rakamlar olarak destekleyen işte gerek, gerek global gerekse kendi içimizdeki bir takım işte rezerv artışları, enflasyon konusundaki düşüşler, böyle bir hikaye uydurarak devam ettiriyoruz. Ama bu hikaye nereye kadar devam edecek? Oturup hep birlikte göreceğiz. Ben açıklanmış olan bu mali taraftaki paketin bu hikayenin çok küçük bir parçası olduğunu, şimdilik hani bakıldığını ama çok da fazla e, bir şey ifade etmediğini düşünüyorum. Sen ne diyorsun bilmiyorum.
Evet, yani ben de işin psikolojik tarafının veri tarafına göre çok daha baskın olduğunu hissettirdi bana. Zaten bütçede büyük bir katılık var. Yani bütçenin ödemelerin çok önemli kısmı memur maaşları, emekli maaşları, sosyal güvenliğe ödenen ek ödemeler ve faiz.
Faiz.
Neredeyse bütün bunlar zaten yüzde seksen beşini yüzde doksanını buluyor bütçenin. Onun için hani bütçeden tasarrufun yapın demek hoş olsa da aslında ellerindeki imkanların oldukça sınırlı olduğunu bizler farkındayız. Ama yine de açıklanan pakette herhangi bir rakamsal tutara ulaşamamış olmamız biraz, biraz tabii hayal kırıklığıydı. İşin psikolojik tarafını daha çok yönetmeye çalıştılar. Orada da şunu hissediyorum. Önümüzdeki dönemde vatandaşın üzerine gelecek olan yeni yükler öncesinde ya bakın biz de şu fedakarlıkları yaptık diyebilmek için bir kapı açılmış oldu. Biliyorsun kilo vermek isteyenler, sen çok sporla ilgilisin, sağlığına çok dikkat ediyorsun. Kilo vermek isteyenler kendilerine belli hedefler koyarlar. İşte üç ay içinde beş kilo vereceğim derler. Ama onu yaşam tarzı haline getirmediğiniz sürece onları geri almak da oldukça kolay oluyor.
E, bu tasarruf tedbirlerinde de işte üç yıllık deyip seçimden e, bir yıl öncesine de bunları tekrar e, düşüneceğini ifade etmek bile aslında buradaki yaklaşımın oldukça geçici olduğunu ve hani yapılmış olmak için yapılmış olduğunu da bana biraz hissettiriyor. Yoksa bunu bir devletlerin zaten yaşam tarzı haline getirilmesi, işte hani iki maaştan fazla olmayacak demek, bunu üç senelik açıklamak bence çok anlamsız. Zaten hep olması gereken şeyler bunlar. O yüzden bu bir açılan kapıydı. Bakın biz bunu yaptık, şimdi siz bunlara hazırlıklı olun diye verilen mesaj olarak okudum ben.
Yani bir, bir sene boyunca, yani Mehmet Bey'in göreve gelmesi neredeyse Mayıs ayının sonunda, e, Haziran başında bir yıl olacak. Ya bir yıl boyunca e, sadece yerel seçimler dolayısıyla böyle bir takım önlemlerin alınmıyor olması bile aslında bize çok büyük zaman kaybettirdi diye düşünüyorum. Yani bu saatten sonra alınacak önlemler konusunda acaba gerçekten yapılabilecekler var mı yoksa hala belirli riskler var mı? E, o konuda da benim aslında kafamda bir sürü soru işareti var, özellikle de siyasi anlamda.
Doğru, doğru. Merkez Bankası'na geçelim, rezerv tarafına geçelim. Orada hani futbolda ta- takımların beş maç üst üste kazanması gibi haftalardır Merkez Bankası rezerv arttırıyor. Hani iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan bu yana Merkez Bankası rezervleri üstünde ne söylediysek aslında onun geri çevrildiği bir beş altı hafta geçirdik. Bu konuda bir değerlendirmeni bir alalım.
Doğru. Yani son altı haftada on Mayıs'a kadarki olan haftada otuz sekiz nokta sekiz milyar dolar Merkez Bankası'nın bir alımı var. Bu son haftada yaklaşık dokuz milyar civarında olduğunu düşünüyorum. Belki dokuzun bir miktar altında olabilir. Gelen rakamlardan öyle gözüküyor. Tabii bunun kompozisyonuna bakmak lazım. Bunun kompozisyonuna bakarken de bir tarafta swaplar, bir tarafta D T H ve K K M'den dönüşler. Diğer tarafta da özellikle sene başından itibaren Türk lirası mevduatların dolar cinsinden aynı yerde kalıyor olmasına rağmen döviz cinsi mevduatların neredeyse on bir milyar dolar civarında bir artış göstermesi. Bu kompozisyon içerisinde gelen paranın evet on altı milyar dolarlık, on altı nokta altı milyar dolarlık kısmı D T H ve K K M'den dönen rakam. Burada özellikle belirli bir fırsat penceresi içerisinde faizi değerlendirmek isteyen Moody olmuş gibi görünüyor. Evet. Ee, biz zaten seçim öncesinde hep söylüyorduk. Gerçi bu konuda da çok eleştiriye maruz kaldık. Kurda bir sıçrama beklemiyoruz, evet. Olmayacak. Reel anlamda Türk lirasının önümüzdeki süreçte değerleneceğini bekliyoruz diye Merkez Bankası'nın uyguladığı politikada. Swap miktarı ile gelen o on altı milyar dolarlık rakam e, muhtemelen bu hafta bir miktar daha gelecek diye tahmin ediyorum ben. Arızi olarak küçük çıkışlar da olabilir. Genelde böyle bir fırsat penceresini değerlendirmek için geliyor diye düşünüyorum. Bunun parametresine, bunun parametresi bir Londra'da oluşan swap verim eğrisi. E, kısa vadelerde burada iki tane farklı piyasa oluşmuş durumda. Dislocation var diyelim tam İngilizce tabiriyle o şeyde. Burada para politikası elli iken öbür tarafta kimi zaman otuz ikileri, kimi zaman otuz sekizleri görüyoruz.
Doğru.
Kısa vadeli swapların buraya gelişinde özellikle B D D K'nın uygulamış olduğu bir takım standartlar var. Orada öz serm-, bankaların öz sermayesinin belirli bir miktarına kadar kademe kademe kısa vadeli girişlerin maalesef mümkün olmadığını görüyoruz. Ki swaplar bir ara iki bin on yedi yılında yüz milyar dolara kadar çıkmıştı ve uzun vadeli T L fonlaması açısından da çok büyük fırsat veriyordu. Oradaki en önemli unsur makroekonomik stabilite ve buna bağlı olarak hala Türk lirasının uzun vadeli bir perspektif içerisinde kullanılabilecek, borç yaratabilecek veya varlık olarak kullanılabilecek bir para birimi olması. Şu kısa vadeli fırsat penceresinde şimdilik o uzun vadeyi pek düşünmemek lazım ama ben Merkez Bankası'nın burada biraz cesaretli olması gerektiğini, en azından bir yıl vadedeki o kısıtlamaları yavaş yavaş ortadan kaldırmaya başlaması gerektiğini ki bu iki piyasanın birbirini e, denkleştirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
O bileşik kapların ortaya koyduğu yere gelmesi lazım. Mevduatlar tarafında beklenen enflasyon çok önemli. Hane halkının beklediği enflasyonla iş dünyasının beklediği enflasyon ve piyasa katılımcılarının beklediği enflasyonda çok büyük uçurumlar var.
Çok farklı.
Biliyorsun Koç Üniversitesi'nin yapmış olduğu, aynı zamanda bir araştırma şirketiyle birlikte yapmış olduğu bir şey var.
Evet.
Burada seksenli rakamlar, doksanlı rakamlar söz konusu.
Doğru.
İş dünyası keza yine o rakamlara yine yakın bir seviyede. E, fakat piyasa katılımcılarında sene sonu enflasyon beklentisi kırk üç altmış beşe gelmiş, yıllıkta yüzde otuz üçe gelmiş durumda.
Doğru.
Ben o nedenle kısa vadeli faizin ve mevduat faizlerinin burada gerçekten bir kilometre taşı olduğunu düşünüyorum. Son dönemde şöyle istatistikler vereyim. Hani bunu yaptığım ve bir şey yaptığım için, içinde olduğu, işin içerisinde olduğum için biliyorum. Aylıktaki yüzde elli beşli, elli altılı basit konuşuyorum, basit Hı hı. faizden konuşuyorum. Çünkü bileşik basit arasında da karışıyor şeyler.
Karışıyor bazen, evet. Evet.
üç aylıkta yüzde altmışlı faizlerde, altı aylıkta yüzde elli sekizli faizlerde bugün gelmiş olduğumuz noktalar aylıkta elli ikiler, üç aylıkta elli dörtler, altı aylıkta yine keza elli üçler civarındaki seviyeler.
Evet.
Eğer bundan sonraki süreçte gerek global gerek lokal riskleri bir takım fiyatlamaları yapıp ona göre ya ben dolar bazında zaten geçtiğimiz üç ayda altı ayda yüzde yirmi bir civarında yirmi iki civarında gelir elde ettim. Birazcık kenarda köşede durayım, dolarımı alıp kenara koyayım diyor ise Merkez Bankası bu biriktirmiş olduğu o kırk yedi milyar dolarlık veya bundan sonraki dönemde de biriktireceği rezervi emanet olarak görebilir diye düşünüyorum.
Evet. Doğru.
Bunun bir miktarını kaybetme riskiyle karşı karşıya kalır herhalde.
Doğru. Yani ben de bu rezerv konusunda tabii aslında çok mutluyum. Yani Bir Merkez Bankası'nın hem rezerv değil mi negatif pozisyona geçmesi, özellikle bir gelişen ülke Merkez Bankası'nın negatif pozisyona geçmesi bütün yumurtaları aynı kefeye koymak oluyordu. İşte C D S'imizin sekiz yüz lira gelmesine, önemli finansal istikrar riskleriyle karşı karşıya kalmamıza sebep olmuştu son beş senede. En azından bu dersin alınıp tekrar Merkez Bankası'nın rezervlerini daha sağlam bir hale getirmek, daha güvenilir bir hale getirmek, kendine ait olan rezervleri önemsemek çok önemli. Onun için burada belki yani Merkez Bankası yönetiminde Mehmet Şimşek'e baştan bir teşekkürü söylemek lazım. Ve bunu da çok dikkatli yönetmek lazım. Mesela swap kısıtları konusunda, yani ben swapların kapatılmasında iki bin on dokuzlarda çok karşı çıksam da bundan sonrasında daha kısa vadeli swapların bu faiz seviyesinde açılması, açılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir yıl ve üstü tamam ama bir yıl ve altında daha spekülatif para için burada Merkez Bankası rezervlerini kalitesizleştirmeye bence hiç gerek yok. E, ama bu yolda da ilerliyorlar. Görüntü e, bu yönde. Tabii önemli bedel ortaya çıkıyor. Yani bu rezervler de bedavaya toplanmıyor. Reel faiz oldukça yüksek. Kredi kullananın ödediği reel faiz çok çok daha yüksek. Böyle olunca bunlar dediğim gibi bedava değil ama şöyle de bir kazancı var. Türk lirası artık tasarruf yapılabilir bir para birimi olma yolunda insanların kafasına yer etmeye başladı. Bu kaybolmuştu.
Doğru. Evet.
Yani bu bedeller ödeniyor ama işte bunlar kaybolduğu için ödeniyor. Şimdi en azından ya T L'ye yatırım yapılır mı, para piyasası fonu mu alayım, mevduat mı yapayım diye tartışan bir kitle oluşmaya başladı. Bunun da devam etmesi gerekiyor. Onun için kur istikrarı çok önemli. Faizlerdeki istikrar da bir süre çok önemli. Merkez Bankası açısından kur politikasında seçim sonrasında, yerel seçim sonrasında yaptığı değişikliğin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani bebek adımlarıyla yukarı giden değil, zaman zaman hiç yukarıya gitmeyen, hatta zaman zaman düşen bir dövizin gösterilmiş olması bence T L'nin tasarruf tercihlerine yer almasında çok büyük rol oynadı diye düşünüyorum. Tabii ki daha da düşebilirdi. Bunun hepimiz farkındayız ama onu da rekabetçilik anlamında tercih de etmiyorlar. Bu da anlaşılabilir. Ne eksik kaldı? Şeffaflık hala çok eksik. Yani Merkez Bankası her gün piyasaya müdahale ediyor, alıyor, satıyor, bir şeyler yapıyor. Ama Merkez Bankası'nın sitesine baktığınızda bankalarla doğrudan yaptığı alım-satım işlemlerinin en son tarihi herhalde iki bin yirmilerde, bir kısmı iki bin on dörtlerde kalmıştır.
Doğru.
E, şeffaflık konusunda çok büyük eksik var. Bunda niye bunu yaptıklarını da biliyorum. Yani düşünüyorum, anlıyorum. Çünkü kur politikası serbest bir kur sisteminin içinde değiliz. Yönetilen bir kur sisteminin içindeyiz. Yönetilen kur sisteminin içinde her gün müdahale ederken de bunu her gün açıklamak istemiyorlar ama bunun bir rutini de olur. Üç ayda bir açıklarsınız, iki ayda bir açıklarsınız veya çıkarsınız dersiniz ki ben hiç açıklamayacağım bundan sonra. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası artık bu konuda bir açıklama yapmayacaktır dersiniz. Bu da en azından bir kural haline gelir. Ama şu anda Merkez Bankası'nın şimdiye kadar açıkladığı teamülü var. Bu teamülü yıllardır kırmış durumdasınız. Bence buraya bir dikkat çekmekte fayda var diye düşünüyorum. Bir de net hata noksan da ilk üç ay verilerinde bayağı karışıktı. Bir onu da kısaca değerlendirmeni rica edeceğim.
Şimdi şöyle, açıkçası seçim konusu hep Türkiye'de gündeme gelmeye başladığı andan itibaren güven unsuru ön plana çıktığı için o güvensizlik dolayısıyla Çoğu insanın bankalarda duran varlıklarını belirli bir şekilde nakit anlamda kasalara koydukları bir para var. Bu bir gerçek.
Bu da net hata noksana çıkış oluyor değil mi?
Çıkış oluyor.
Evet.
Diğer yandan tabii Türkiye'nin gri listeden çıkmak için uğraştığı önemli bir nokta var. Burada e, Türkiye'de istenmeyen paranın da aslında yavaş yavaş gitmesi anlamında bu pozitif bir durum. O var. E, diğer yanda da yurt dışından borçlanma kapasitesi olmaya başladığı andan itibaren şirketlerin borçlanması, fakat şirketlerin ortaklarına olan borçları dolayısıyla onların alınıp bu sefer şirket ortaklarının o alacaklarını tekrardan yurt dışına değerlendirmek üzere götürmesi gibi farklı bir mekanizmayla gidiyor bu iş. Bunun ne kadarının nereden geldiği konusunda hiçbir fikrimiz yok aslında. Ama şu bir gerçek, net hata noksan rakamının bu kadar yüklü miktarda bir taraftan cari açığı finanse etmesi, diğer taraftan cari açık finanse edilirken yüklü miktarda çıkıyor olması Türkiye açısından başka bir negatif nokta. Ben böyle baktığım zaman üç aylık perspektifte on altı nokta bir milyar dolar civarında bir rakamın çıktığını, hatta ödemeler dengesi krizine girmemek için net hata noksanının yirmi yedi milyar dolarlara kadar gittiği, artı olduğu yerden geriye neredeyse eksi yirmi dört yirmi beş milyarlara kadar geldiği ve kırk yedi kırk sekiz milyar dolarlık bir paranın nasıl çıktığının belli olmadan Türkiye'den çıkmasını görüyorum. Hatırlayacaksın, bundan önceki programlarda ben şunu söylüyordum. Diyordum ki Ocak ayı kötü çıktı. Sermaye hesabında negatif ve aynı zamanda net hata noksan.
Evet.
Şubat ve Mart'ta da böyle bekliyorum diye.
Evet.
Beklentimin gerçekleştiğini görüyorum. Bunu da seçime bağlıyorum. Bundan sonraki süreçte büyük bir olasılıkla bunun terse döndüğünü göreceğiz.
Evet.
Ama net hata noksan rakamından bu kadar paranın giriyor olması veya çıkıyor olması Türkiye'nin kayıtsızlığı, Türkiye'nin kayıt dışı ekonomisi anlamında da düşünülmesi gereken bir nokta. O yüzden planlama yapmak, öngörüde bulunmak, makroekonomik öngörüde bulunmak gerçekten çok zorlaşıyor.
Ben de katılıyorum. Yani ilk üç ay tamamen seçim öncesi baskı, finansal istikrarın bozulacağına dair, enflasyonun patlayacağı, kurların patlayacağına dair bir inanç yerleşti. Yanlış olan bir inanç yerleşti. Şimdi muhtemelen Nisan, Mayıs, Haziran'da da bu on altı milyar doların geri geldiğini göreceğiz. Artık yani ben net hata noksan verisine bir finansal veriden çok finansal sisteme olan güvenin şeyi gibi, grafiği gibi bakıyorum. Finansal sisteme olan güven arttıkça net hata noksandan girişler oluyor. Azaldıkça da çıkışlar oluyor. Demek ki bizim finansal sisteme olan güveni, finansal istikrarı artık çok fazla bozmadan ilerlememiz lazım ki bu tür dalgalanmalardan da uzaklaşalım. Çünkü Türkiye'deki özellikle döviz mevduatlarının, döviz varlıklarının büyüklüğü eğer finansal istikrara bozulması durumunda ciddi oynaklık yaratabiliyor. Bu büyüklük yani bir on on beş milyar çıktığı anda büyük bir oynaklığa sebep olabiliyor. Bunun farkında olalım. Yani hem ekonomi yönetimleri hem hükümetler hem de vatandaşlar olarak bunun farkında olalım. Bunu bozmamak için de herkesin elinden geleni yapması gerekir diye düşünüyorum. Son olarak programı kapatmadan önce küresel risklerde de bir hareketlenmeler var. E, maalesef İran Cumhurbaşkanı'nın bir helikopter kazasında vefat ettiği haberi e, de alındı. Hem küresel riskler hem yurt içindeki siyasi riskler ileriye yönelik olarak hani nelere dikkat etmemiz lazım, bunu da bir tartışalım.
Şimdi Orta Doğu'daki riskler içerisinde İran Cumhurbaşkanı'nın kaza mı yoksa içsel bir mesele mi yoksa başka bir komplo teorileri etrafta uçuşuyor maalesef. Helikopterinin düşerek vefat etmesi önümüzdeki dönem İsrail'i, Irak'ı, Rusya'yı, Rusya'nın özellikle kuzeyde yayılmacı politikasını, Suriye'deki konumunu, bunların hepsini aslında etkileyebilecek bir takım tetiklemeleri beraberinde getirebilir. Bunu bekleyip göreceğiz ama ben çok daha öncesinde ta iki bin yirmi üç Ağustos'undan itibaren Rusya'nın özellikle Ukrayna içerisindeki ilerlemesi ve bu ilerlemesi sırasında da Odessa limanını hedef alıyor olmasının biraz problemli olduğunu düşünüyorum. Yarın öbür gün Haziran aylarında, Haziran ayına geldiğimiz zaman ortalarında veya sonuna doğru eğer Rusya bu konuyla ilgili ilerlemesini sürdürüp Odessa limanını ele geçirdiğini duyurursa NATO'nun buna karşı olan reaksiyonu ne olur? O konuda e, açıkçası bence gerçekten bir jeopolitik risk var gibi duruyor. Ki son dönemde Ukrayna'nın özellikle Amerikan silahlarını kullanabilmek amacıyla Beyaz Saray'dan ve Amerikan yönetiminden bir takım isteklerde bulunuyor olması ve bunların şimdilik reddediliyor olması açıkçası orada ciddi bir riskin biriktiği anlamında bana bir işaret veriyor. Diğer taraftan da beş Kasım çok kritik bir tarih. A B D seçimleri, başkanlık seçimi. Buraya kadar herhangi bir risk bir Haziran ayında dediğim gibi işte oraya dikkat çekip oraya Rusya'nın ilerlemesine bakmak lazım. E diğer tarafta da tabii ekonomik anlamda bir takım riskler var. Özellikle Fed'in ne zaman faiz indireceği, indirmesi bizlere oldukça yarar son dönemlerde. Bu çerçeve içerisinde ben global riskler anlamında da aslında muhakkak izlenmesi gereken noktalar olduğunu düşünüp kendi içimizde bu carry trade deniyor ama ben buna garantili carry trade diyorum. Çünkü kur rejimimiz demin senin söylediğin gibi hem yukarıya çıkarken baskılanıp hem aşağı düşerken aşağıdan yukarıya doğru baskılanması dolayısıyla neredeyse bir garanti verilmiş gibi bir perspektif içerisinde. O nedenle bu sürecin muhtemelen yaz aylarında bir tek demin söylediğim o global riskler anlamında Rusya'nın ilerlemesi anlamında bakılması, ondan sonraki dönemde de Ağustos ayının sonlarına kadar veya Eylül başına kadar, ortasına kadar çok fazla bir riskin ortaya çıkmamasını bekliyorum. Ama tabii burası dünya, kimin ne yapacağı konusunda, özellikle siyasilerin ne yapacağı konusunda çok da pozitif olmamak lazım. O nedenle ben bu, ta- bu tarz global riskleri görüyorum. Ekonomik riskler anlamında da dediğim gibi bir Fed'in faiz indirimi genelde muhtemelen Eylül, E, ay, ayında bir faiz indirimi son gelen enflasyon datasıyla yeniden potaya girmiş gibi duruyor. E, izleyip göreceğiz diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Evet, ben de hani Fed'in bu sene iki tane faiz indirimine yeri hala olduğunu düşünüyorum. Tabii olumlu olsa da biraz evvel bahsettiğin jeopolitik riskler e, hiç peşimizi bırakmıyor e, aslında. Aynı şekilde Türkiye'deki iç siyasi riskleri de hiç göz ardı etmemek lazım. Orada da anlaması çok zor olaylar karşımıza çıkabiliyor.
Çok doğru. Maalesef.
Çözmesi çok zor olaylar karşımıza çıkabiliyor. O yüzden hani yatırımcıların da bence dikkatli olması gereken bir dönem. Hani garantili carry trade dönemi açık görünüyor ama vadelere de çok dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. O zaman bugün programı kapatalım. Haziran ayında ilk pusula programında görüşmek üzere.